Seviyorum bu parıltılı hayatı. Bir yanımız Prada, diğer yanımız Tommy. Şurada Porsche var. Şimdi buraya gelmemdeki asıl amaç McDonald's. Neden? Gluten hassasiyeti olanlar için güzel burgerları var. Glutensiz ekmeklere yapılıyor. Çölyak hastalıkları için vesaire vesaire. Ha, özellikle bu şeyde var, Hollanda'da var. Avrupa'nın herhangi bir kentinde başka görmedim. Sen gördün mü?
Ee, İtalya'da var.
Ha, bak İtalya'da da var.
Almanya'da yok bir tek ya bence.
Almanya'da yok. Ama burada var McDonald's. Hollanda. Göre bir çanta buldum. Nasıl? Çok iyi değil mi? Talahon. <laughs>
Şuraya giriyorum, şey bakacağım çanta.
Çantam bakacağım. Ne kadarmış bu?
iki yüz euro. Longchamp. Ama deri. Çok güzel.
Kim dedi ya bu Roermond Outlet Avrupa'nın en ucuz outleti? Vallahi yalan. Bak onlar çok güzel ha. Ne kadar?
iki yüz yetmiş üç euro.
iki yüz yetmiş üç euro mu?
Yeni.
Bye. Biz ne çabuk kapitalizm kölesi olduk ya. Çok seviyorum ama bayılıyorum.
Evet Umut Bey, bugün Gucci'den Prada'dan ne aldınız?
Biz fakirmişiz. Ben onu anladım. Mayo aldım. Çok güzel ama.
<laughs> Bu kadar.
Poşet bile almadım buna. on üç euro. Kahve aldım, McDonald's yedim. Bu kadar.